Üstada bahane bulan, yukarıda epey geçmiş. Bunlardır yolundan kalan, bazan var bağrımı delen, affetmeli hilimdir bu. İnkar eden felah bulmaz, inat eden yola gelmez. Şefkatli üstadlar silmez, kendi ismin silendir bu. Mağrur olma dünya malına, gitme Karun'un yoluna, uğrama nefsin seline, bentlerini bozandır bu. Haset bu yolda pek fena, amel koymaz bütün yana, belki zarar olur dine, şeytanı tard edendir bu. Neyi söyledi burada? İnsanda dört tane cevher var. Onu ifade ediyor şu kıtanın içerisinde. Dindir, akıldır, hayadır, salih ameldir. Dini yok eden hasetliktir, onu söylüyor. Haset bu yolda pek fena. Amel koymaz bütün yana, bir hadis-i şerif. Haset ateşin odunu yediği gibi amelleri mahveder. Belki zarar olur dine, şeytanı tart edendir bu.